E, ama bazı bilgileri de açıklayacağım. E, bir video vardı demiştim. Onu da birazdan ekranlara
Didem Arslan Yılmaz'la Giresun'da on bir Haziran iki bin yirmi bir'de kaybolan Nuran'ı arıyoruz. üç senedir kimseden, kimsenin haberi olmadan ortadan kaybolan Nuran'ın annesi Suzan, kızının kocası Savaş ve Savaş'ın ailesi tarafından kaçırıldığını düşünüyor ve kocası Savaş tarafını suçluyordu. Didem Arslan Yılmaz'la her gün işlenen programda artık sona yaklaşıldı. üç yıl önce ortadan kaybolan Nuran hayatta mı değil mi, yoksa Savaş bunun yerini biliyor mu bilmiyor mu sürekli araştırılıyordu. Sonunda seyircilerin de desteğiyle polis ekiplerinin de çalışmalarıyla beraber suçlu bulundu ve Nuran acaba hayatta mı değil mi, yoksa hayattaysa programa katılabilecek mi? Eğer hayatta değilse nerede Suzan?